Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum yeni Ford Focus. Ford Focus'un dördüncü nesle beraberiz. Dördüncü neslin kanalda videosu vardı fakat bu kez konuğum olan araç dördüncü nesil Focus'un iki bin yirmi üç yılı itibariyle ülkemize gönderilen makyajlı versiyonu. Makyajla birlikte neler değişti? Aslında aracın kasasında çok fazla bir şey değişmedi. Donanım paketleri çeşitlendirildi. bir litre turbo hibrit motor gönderildi. Ön panjur, tampon ve led aydınlatmalar değiştirildi. Jantlar değiştirildi ve arka stoplarda güncellemeler yapıldı. Bununla birlikte iç kısımda kullanılan multimedya ekranı daha büyük bir ekranla değiştirildi. Makyajla birlikte yapılan temel değişiklikler bunlardı. Şimdi donanım paketlerine gelelim. Bu donanım paketlerinden bahsedip aracın diğer detaylarına geçeyim. Bu arada ben bu otomobili Ankara Otonomi Seyyal Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ediyorum. Araç artık Türkiye'de Trend X, Titanium, Titanium Steel, Titanium X, Active bu cross versiyonu, Active Steel, Active X ve S T Line donanım paketleriyle satın alınabiliyor. Peki Ford Focus'un bu yeni versiyonunda standart olarak hangi donanımlar sunuluyor? Benim test konuğum olan araç Titanium Steel paketli versiyon. Ben size standardından bahsedeyim, sonra da farklarından bahsedeyim. Bu arada Titanium Steel, Titanium'un üstüne yerleştirilmiş bir donanım. Onun üstüne de X paket yerleştirilmiş. Bu otomobilde gövde rengi kapı kolları, elektrikli ısıtmalı sinyalli aynalar, led ön farları, led gündüz aydınlatmaları, ön sis aydınlatmaları, otomatik far, aktif ön ızgara, karartılmış arka camlar, ön park sensörü, arka park sensörü, yedek lastik, sürücü, yolcu, yan perde hava yastıkları, ikinci sıra emniyet kemeri ikazı, Ford MyKey, lastik basınç sistemi, manuel klima, tek dokunuşla açılan ön ve arka camlar, ön kol dayanağı, dört nokta iki inçlik renkli yol bilgisayarı ekranı ve start stop sistemi standart olarak geliyor. Titanium Steel'e geldiğimiz zaman neler değişiyor peki? Onlardan bahsedeyim Trend X'e göre. Anahtarsız çalıştırma özelliği geliyor bu otomobile. Yağmur sensörü ekleniyor. Bu Titanium'da da var. Katlanabilen aynalar geliyor ve jantlar on yediye dönüyor. Aslında aralarında çok ciddi farklılıklar yok. Trend X, Titanium ve Titanium Steel donanım paketleri birbirine yakın donanım paketler ama hangisini bulursak onu alacağız gibi gözüküyor. Şimdi bu makyajlı versiyonda esasıyla değişen en büyük şey bu otomobilin motoru. Çünkü bu otomobilde bir nokta beş litre atmosferik benzinli bir motor, bir de bir nokta beş litre turbo dizel bir motor sunuluyordu. Artık bir litre turbo motoru otomatik şanzımanıyla beraber satılıyor. Dizel versiyonlarının şanzımanları tork konvertörlü geliyordu. Bu bir litre turbonun şanzımanı yedi ileri power shift olarak gönderiliyor. Yani çift kavramalı bir şanzıman. Bu otomobilin üzerindeki hibrit sistemi hafif hibrit sistemi, yani mild hibrit sistemi. Peki nasıl çalışıyor? Şimdi bu otomobilin ön yolcu koltuğunun altına denk gelen bir bataryası var. Bu batarya çok büyük bir batarya değil. Genelde zaten hafif hibritlerde sıfır yedi, sıfır sekiz ya da bir kilowatt saat civarında bir bataryalar olur. Ford'un buradaki batarya kapasitesine ulaşamadım. Herhangi bir yerden ulaşamadım. Ford bununla ilgili sadece diyor ki kırk sekiz volt desteğimiz var ve on altı P S on dört beygir gücünde ekstra bir destek sunuyor. Bu batarya gücü şanzımanla motor arasındaki bir ileticiye aktarıyor. Orada bir motor yok. O da aracı hem marş yaptırıyor, yani elektrikli marş motoru oluyor, hem de Motorun gidişine birazcık destek vermiş oluyor. Buradaki farklılık bu. Ford burada bir de yüzde yirmi civarında sıfır yüz hızlanmasında, ivmelenmesinde bir fark olduğunu iddia ediyor. Yani bu otomobil kısaca mild hibrit bir otomobil arkadaşlar. Üzerindeki bu bir litre turbo motor daha evvelden de kullanılan bir motordu. yüz yirmi beş beygir güç ve yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Bu bir litre turbo motorun yüz beygir, yüz yirmi beş beygir, yüz elli beş beygir gibi farklı versiyonları var. Bizim ülkemize gelen versiyonu yüz yirmi beş ama yüz elli beş olarak satıldığı yerlerde biliyorum. Onda galiba on bir kilowatt civarında bir bataryayla geliyor. Onun sistemi tamamıyla farklı. Ama bize gelen hafif hibrit versiyonu. yüz yirmi beş beygir gücün yanında yüz yetmiş Newton metre tork üretebiliyor. Bunu da bin dört yüz devir dakikada sunuyor. Aracın ağırlığı bin dört yüz kilodan biraz hafif ve üç yüz elli sekiz litre hatchback versiyonuyla bagaj hacmi sunuyor. elli iki litre yakıt depo kapasitesi var ve yedi ileri çift kavramalı şanzımanıyla birlikte sıfır yüz hızlanması on nokta iki saniye arkadaşlar. Focus dördün bugün en dolu ve opsiyonlu versiyonunu alırsanız Bang Olufsen ses sistemi, aktif sürüş yardımları, deri koltuk, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma gibi donanım paketlerini satın alabiliyorsunuz ama bu donanımlar benim konumda mevcut değil. Şimdi aracın detaylarına geçebiliriz arkadaşlar. Ön tarafta altıgen çok güzel bir Ford panjuru var. Etrafı da kromla kaplanmış. Yine L E D aydınlatmaların köşelerinde Ford L E D yazıyor. Bunlar karartılmış aydınlatma grupları oldukça güzel gözüküyor. Ön park sensörleri bu otomobilde bulunuyor ve alt tarafta böyle yarısı parlak siyah, yarısı da standart siyah kaplanmış alanlar görüyorsunuz. Burada dikkatimi çeken bir şey, Ford'un tampon ve kaput tasarımı hala daha Volvo'lara çok fazla benziyor. Zaten önceden Volvo Ford'un da ama hala da benzer çizgide, eski nesillerine benzer çizgide tasarımları oluyor. Burada tampon kısmının daha büyük olduğunu, kaputun bir kısmını aldığını görüyorsunuz. Bunun sebebi aslında güvenlik testleri. Bu arada bu otomobilin N C A P'ten beş yıldızı da bulunuyor. Kaput kısmında ütü izleri bulunuyor. Bu da arabayı birazcık hırçın gösteriyor. Kenarlara doğru da biraz çıkıntılı yapmışlar. Yan tarafa geçtiğimde burada on yedi inç çok kollu oldukça güzel jantlar var arkadaşlar. dört disk fren olarak geliyor ve bu jantlar bu otomobile bence yakışıyor. Hemen ön farlardan itibaren başlayan arka kapıda biten bir omuz çizgisi, sonra bir boşluk, sonra tekrar yukarı doğru yükselen bir omuz çizgisi görüyorsunuz. Yani arka kapının olduğu kısım biraz basık, diğer taraflar daha şişik gözüküyor. Bunu da alt taraftaki etek çizgisiyle tekrar düzenlemişler ve alt tarafı biraz daha kaba göstermişler. Cam çerçevelerin alt kısmında krom kaplamalar bulunuyor ve dikiz aynaların üzerinde L E D sinyal aydınlatmaları yer alıyor. Tavan tarafında bir tane köpek balığı antenle geliyor bu otomobil ve arka tarafına geçtiğim zaman burada oldukça güzel stop lambaları beni karşılıyor. Focus'un arka dizaynını ben beğeniyorum. Oldukça sportif bir yapısı var bu otomobilin. Bu arka taraftaki aydınlatmalar L E D yanıyor arkadaşlar. Fakat sinyaller halojen olarak gönderilmiş. Arkada yine tampon kısmı biraz çıkıntılı duruyor ve burada difüzörümsü siyah bir kaplama bizi karşılıyor. Sağ tarafta da bir tane tek egzoz çıkışı yer alıyor. Arka park sensörleri bulunan otomobilin bagaj kapağının üzerinde aralıklı bir Focus yazısı, onun altında bir geri görüş kamerası Ve sağ tarafında da EcoBoost hibrit yazısını görüyorsunuz. Bagaj kapağı bu donanım paketinde elektrikli gelmiyor. Buradan açalım bagajını. Bagajın içerisi oldukça güzel, üç yüz elli sekiz litre. Bu segment için ortalarda diyebiliriz çünkü üç yüz seksenler ve dört yüzler, hatta dört yüz kırklar bu segmentte satılıyor. Bagajın içerisindeki kaplama bir hayli hoşuma gitti ve bagajın dizaynı da çok hoşuma gitti. Sol duvarın üzerinde küçük bir yangın söndürme tüpü yeri var. Onun dışında böyle kaplı ama dümdüz bir alan bizi karşılıyor. Sağ duvarında bir tane aydınlatma var ve burası da yine dümdüz, solla aynı şekilde dizayn edilmiş. Arka sıra koltukları altmışa kırk oranında yatırabiliyorum. Yatırdığım zaman maalesef düz bir alan oluşmuyor ama burada yine geniş bir alan bizi karşılıyor. Bagaj kapağının üstünde iki tane tutamak yer alıyor. Buradaki plastiğin kalitesi de C segmenti standartlarında. Bu arada bu pandizotun kilidi birazcık farklı yapılmış. Şöyle çevirip ileri ittirdiğim zaman açılıyor. Böyle çekip de tekrar bırakabiliyorum. Bu dikkatimi çekti. Gelelim şimdi Focus'un içerisine. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı üstleri arka tarafta sert plastik malzemeyle geliyor. Orta kısımda böyle deriymiş gibi crinkle'lı bir yapı var. Bu yapı da plastik malzeme, önlerde deri olarak geliyor. Kolum dayadığım yerler yumuşak, altındaki süngeri yeterli ve kumaşla kaplanmış. Bu otomobilin en güzel yerlerinden bir tanesi kapı tutamakları ve kapı içi gözleri. Kapı tutamakları güzel dizayn edilmiş. Aynı zamanda dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve kapı içi gözleri kaplı olarak geliyor arkadaşlar. İçerisine geçtiğimde üç tane kafalık burada beni karşılıyor. Kumaş kalitesi ortalamalarda muazzam değil ama kötü de değil. Gerçekten bu segment için ortalamalarda bir kalite. Yalnız bu kumaş şekli biraz fazla leke bırakıyor. Arka koltukların ortasında bir tane kol dayanağı bulunmuyor bu donanım paketinde ve iki tane Isofix bağlantısı yer alıyor. Bununla birlikte ön koltukların arkasında birer tane göz ve küçük bir şaft tüneli de yer alıyor. Minderlerin boyutu gayet güzel. Sadece orta taraf biraz fazla şişkin. Bu yüzden ortaya oturunca biraz rahatsız olabiliyorsun. İçerisine geçtiğimde ortada herhangi bir havalandırma yer almıyor. Ön kol dayanağının arkasında burada sadece bir on iki volt çıkışı bulunuyor. Tavan kısmında önde iki, arkada iki tane aydınlatma var ve tavanda dört tane tutamak geliyor. Arka tutamakların içerisinde askı aparatları da var. Çok kaliteli değil tutamakları, onu söyleyeyim ama var mı? Var. Yine B sütunlarının üzerinde airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Focus'un arkasından ön tarafına bakış bu şekilde. Bu kafalıklar uzunlar birazcık arkadaşlar. O yüzden görüşümü biraz kapatabiliyor. Ama arka koltuklar önlere göre biraz yukarıda ve buradaki sürüş, oturuş keyifli oluyor. Focus'ta baş mesafesi şöyle yaklaşık altı parmak civarında, benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi ise bu şekilde sınırlarda gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim ön tarafa. Kapı hissiyatları burada da oldukça güzel. Bu otomobilde anahtarsız giriş yok ama anahtarsız çalıştırma bulunuyor. Kapı üstleri ön tarafta yumuşak plastik bir malzemeyle gelmiş. Bu oldukça güzel bir malzeme. Hemen alt tarafında böyle gri bir fırçalanmış alan bulunuyor. Onun altında yine aynı plastik malzemeyle kaplanmış, dikiş efekti verilmiş bir yer. Kolum dayadığım yerler yumuşak süngerlerle kaplanmış. Dört cam otomatiği, ayna kapaması buradan ayarlanıyor ve kapı içi gözleri de kaplı olarak geliyor. İçerisine geçtiğimde beyaz fitiller ve dikişler olan siyah kumaşlı koltuklar beni karşılıyor. Koltuklar güzel ama bel destek kısmını çok beğenmedim açıkçası. Bir de süngerleri birazcık sert geldi bana. Minder kısmına gelecek olursak, minder kısmı genişlik olarak yeterli ama uzunluk olarak biraz sınırlarda diyebilirim. Şoför koltuğunda Derinlik ayarı ve bel destek ayarı da bulunuyor. Fakat sağ yolcu koltuğunda bel destek ayarı da bulunmuyor. Derinlik ayarı da bulunmuyor. İçerisine geçtiğimde bir tanesi A S U'nun üzerinde, bir tanesi de konsolun üzerinde iki tane havalandırma menfezi beni karşılıyor. Bununla birlikte alt tarafta otomatik far ve sis lambası ayarlarını görüyorsunuz. Gelelim direksiyon tarafına. Direksiyon Ford'un bir süredir kullandığı üç kollu bir direksiyon. Oldukça güzel. Bunun malzemesi böyle kalın ve yumuşak arkadaşlar. O benim hoşuma gidiyor. Bu direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı var. Sol tarafında hız sabitleme ve ses açma kapama, sağ tarafında da yol bilgisayarı ve müzik değiştirme tuşları yer alıyor. Buradan hemen kadranlara geçelim. Kadranları Ford'un bir süredir kullanmış olduğu tüm modellerinde kullanmış olduğu standart kadranlar. Ortasında küçük bir böyle renkli ekran var. Oradan bütün verilere erişebiliyorsunuz. Yakıt durumunu görebiliyorsun. Hibrit sürüş bilgilerini şuradan görebiliyorsun. Bununla birlikte bilgilendirme mesajlarını görebiliyorsun. Çok detaylı bir yer değil ve şanzıman haritası da burada yer alıyor. P, R, N, D, L olarak. Bu versiyonda da yine pedal shift ve manuel müdahale bulunmuyor arkadaşlar. Ford'un en büyük sıkıntılarından bir tanesi son dönemde bu. Bu arada bu üst kısımlar hafif yumuşak malzemeyle gelmiş. Şimdi gelelim esas değişikliğin olduğu yere. Buradaki ekran değişmiş. Burada kocaman bir televizyon gibi ekran koymuş. Ford demiş ki ekran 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 dediniz, alın size kocaman ekran. Netliği güzel arkadaşlar. Burayı bir Android gibi dizayn etmişler. Aslında ben bu ekrana baktığım zaman yeni Corolla'ların ekranı aklıma geldi. Benzer bir yazılım var içerisinde. Ford tarafında biraz daha kolay ama basit, yani çok böyle alt menüsü yok. Buradan ayarlara giriyorsun. Ayarlarda telefon, araç, saat, genel. Mesela telefona girelim. Rölanti süresini ayarlıyor. Ses tonları, camlar, silecekler, farlar, aynalar buradan ayarlayabiliyorsunuz. Genel ayarlara girelim. Genel, genel ayar içerisinde sıcaklık birimi, ölçü birimi, S Y N C hakkında gibi veriler var. Ekran ayarları, uygulama ayarlarını yapabiliyorsun. Vale modunu buradan aktif edebiliyorsun. Onun dışında özelliklere geldiğim zaman burada sürüş modları ve sürücü desteği var. Sürücü desteğinin içerisinde bu versiyonda pek fazla bir şey yok. Çekiş kontrolü ve geri görüş kamerası bulunuyor. Android Auto ve Apple CarPlay bu otomobilde bulunuyor. Klima ayarlarını şu alt taraftan yapıyorsunuz. Bakınız şöyle sıcak soğuk yapabiliyorsunuz. Şuradan sirkülasyonu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan mesela şöyle açıp tekrar kapatabiliyorsunuz. Buraya aşağıya almaları güzel olmuş. Daha kolay bir yönlendirme. Madem dokunmatik olacaksa böylesi daha güzel ama daha kalın bir menü yapabilirlerdi. Her şeyin daha açık seçik olduğu. Bununla birlikte bu otomobilde bir geri görüş kamerası bulunuyor. H D R'ı çok yüksek ama kalitesi çok yüksek olmayan bir geri görüş kamerası bu. Büyük ekran sayesinde her tarafı net görüyorsun ama. Altına indiğimde yine fırçalanmış bir gri alan ve onun altında iki tane havalandırma menfezi. Bunlar ayarlanabiliyor. Ortasında da bir dörtlü flaşör tuşu var. Onun altında kalite olarak bu otomobile çok yakıştıramadığım alan beni karşılıyor. Burada hızlı ayar tuşları bulunuyor. İsterseniz sürüş modunu burada sağ taraftaki tuştan ses açma kapamayı ve arabayı çalıştırıp kapatmayı ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik park tuşu gibi bir tuş var. O sadece park sensörlerini sesini açıp kapatma menüsünü açıyor bu donanım versiyonunda. Onun altına indiğim zaman burada kocaman bir alan var. Daha dolu versiyonlarında sol taraf kablosuz şarj olarak geliyor ama bunda kablosuz şarj yok. Sağ tarafta yine küçük bir boşluk, bir tane iki sıfır, bir tane de Type-C çıkış görüyorsunuz. Bir de on iki volt çıkışı yer alıyor. Onun hemen arkasında şanzıman kolu bizi karşılıyor. Eskiden beri kullandığı Ford'un ince uzun, bu otomobilde hiç yakışmayan bir şanzıman kolu var burada. Manuel modunun olmaması da yine Hoş olmamış bence. Onun arkasına geldiğim zaman burada sol tarafta elektromekanik park freni, auto hold, arkasında bir anahtar boşluğu, sağ tarafında da kocaman bir göz bulunuyor. Burayı isterseniz iki bardaklık, isterseniz küllük olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela şuraya basıyorum, geriye çekiyorum, basıyorum, ileri alıyorum. Hemen alt kısmında da burada L E D şeritler geçiyor. Bu da güzel gözüküyor. Yine konsolun bu kısmı da tabii birazcık değişmiş böylelikle. Arkasına geldiğimde bir kol dayanağı var. Bu kol dayanağının içerisinde bir terek, altında da bir göz var. Herhangi bir aydınlatma, soğutma bulunmuyor. Sağ tarafa geçtiğim zaman aydınlatmalı bir torpido gözü beni karşılıyor. Burası da yine standart bir torpido gözü. Yukarı çıktığımda iki tane aydınlatma, otomatik kararan iç dikiz aynası, ışıkları olmayan makyaj aynalarıyla karşılaşıyorum. Ne yok? Gözlük kabı eksik kalmış. Onun dışında birçok şey bu otomobilde var. Titanyuma biz alıştık, dolu dolu titanyumlar, ama bu sefer çok dolu dolu titanyumlar, titanyum serisini bölmüş Ford makyajla birlikte. Şimdi sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Bu bir litre turbo motoruyla nasıl bir performans sunacak. Hadi gidelim. Şimdi gelelim bu sürekli kapı açık uyarısı veren Focus'un makyajlı versiyonunun sürüş detaylarına. Bu otomobilde aslında sürüş ve iç mekan anlamında çok fazla bir şey değişmemiş. Buradaki en büyük değişiklik ekran. bir litre turbo motor Ford'un ürün gamında birçok otomobilde, birçok modelde kullanılıyor ve kronik problemleri de olan bir motor aslında. Bu motoru hibrit olarak Focus'ta da tercih etmiş. Bence çok geç kalınmış bir karardı bu karar. Çünkü rakiplerinin neredeyse tamamı bir litre ve bir nokta iki litrelik turbo motorlara geçmişti. Ford hala dizelde, dizelin de özellikle şirkete yönelik baz paketlerinde ve atmosferik motorda kalmıştı. Ama atmosferikte işin aslı şuydu. Ford tarafı şu özellikle maliyetlerin çok yüksek olduğu dönemlerde L P G takılamayan bir motorla Japonların karşısında çok tutunamadı. Zaten bu otomobilde çok fazla getirmediler. Çünkü performansla zayıf geliyordu. Ford'un kullanıcısı bir tık daha performanslı motorlar tercih ediyor. O yüzden dizelleri daha çok satılıyordu. Bir de en büyük sıkıntılarından bir tanesi Ford tarafının maliyetleri artık yüksek. Eskiden daha ulaşılabilir otomobillerdi Ford'lar. Şimdi daha maliyetli otomobiller olmaya başladılar. Bu bir litre turbo titanyum stil hibrit versiyonu da liste fiyatında bir milyon beş yüz elli bin lira civarında bir fiyata şu an alıcısını bekliyor. Donanım paketlerine baktığım zaman evet, aracın adı Titanium, e, mild hibrit e, ve donanımlarına bakıyorum. Öbür tarafta Volkswagen'e gidiyorum mesela. bir litre turbo. Bu yüz yirmi beş beygir ama o yüz on beygir. Performans olarak o bundan daha iyi verilere sahip. Onda ön iki koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma gibi donanımlar var. E, dijital kadran var. E, buradaki ekranı Ford'un daha büyük, onun biraz daha küçük ama diğer bütün detaylar o arabada da var. Şimdi onunla bunu kıyasladığım zaman onu bu otomobilden çok daha makul fiyata satın alabiliyorum. Burada Ford'un eli birazcık yavaşlamış oluyor. İşte demin anlatmaya çalıştığım fiyat politikası da buydu arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki Japon tarafında Civic gibi bir rakibi var. Aynı paralara satılan, dolu dolu donanım paketleriyle gelen, bir beş turbo motorla satılan, isterseniz L P G'li versiyonda alınabilen otomobiller var. Açıkçası bu modellerle kapışmaya girdiği zaman donanım olarak çok yarışamıyor.
Corolla'nın da en büyük avantajı fiyatı. Fiyat olarak bu otomobilden daha makul geldiği için onunla da kapışamıyor. Bu segmentte açıkçası Ford özellikle fiyat olarak geride kalıyor. Daha doğrusu pahalı kalıyor arkadaşlar. Böyle bir dezavantajı var. Onun dışında avantajlarını, dezavantajlarını şimdi konuşabiliriz. Bu otomobilin yalıtım tarafında herhangi bir değişiklik hissetmedim. Çünkü hali hazırda Trendix bir dizel makyajsız Focus'tan inip bu arabaya bindim. Yalıtım olarak ciddi bir farkı yok arkadaşlar ikisinin. Ama tabii motor benzinli olduğu için motor sesi yok bu arabada. Ya da daha az motor sesi var. O yönü güzel kesinlikle. Süspansiyonlar önlerde MacPherson, hatchback versiyonlarında da arkada torsiyon çubuğu geliyor. Bu şekilde artık neredeyse bütün markalar torsiyon çubuğuna C segmentinde de geçmiş oldu. Aksi olarak Toyota aksini yaptı. Toyota bağımsıza geçti torsiyon çubuğundan. Diğerleri de bağımsızdan torsiyona geçmiş oldu arkadaşlar. Civic'lerde de bağımsız geliyor. Toyota'larda da bağımsız geliyor. Ama bu Ford ve Volkswagen gibi otomobillerde torsiyon geliyor. Torsiyonun çok ciddi bir dezavantajı var mı? Özellikle hatchback'te çok da bir şey hissetmiyorsunuz. Çünkü çok dinamik güzel bir şasisi var bu arabanın. Direksiyon hissiyatı da yine hakeza öyle. O yüzden burada da ciddi bir sıkıntı hissetmiyorsunuz. on yedi inç jantlarla beraber aracın süspansiyonları serte dönük diyebilirim. Yani bu yumuşak süspansiyonlu bir otomobil değil ama böyle paldır kütür süspansiyonlu bir araba da değil. Yolda olanı biteni bana hissettiriyor ama bunu biraz yumuşatarak hissettiriyor. O yüzden süspansiyonlarda bir problem yok. Direksiyon kısmı, direksiyon netliği tam bir Ford abi. Muazzam net bir direksiyonu var. Benim buradan vermiş olduğum tepkilere etkisi çok çok güzel oluyor. Yani pat diye şerit değiştirmek istediğimde şu an yüz yirmi kilometre hızdayım mesela. Burun kısmı özellikle benim emirlerim çok güzel dinliyor. Bir de direksiyon yumuşak bir yapıda, çok güzel elime oturuyor abi bu direksiyon. Sevdim yani direksiyonunu. Pıtır pıtır dolanasın, sağa sola gidip gelesin geliyor. Yalıtımına gelelim. Yol sesi yaklaşık yetmiş kilometreden sonra gelmeye başlıyor. Standart C segmenti yani. Ama yüz yirmide giderken de aşırı bir yol sesi olmuyor açıkçası. Bununla birlikte rüzgar sesi yüz on beşten sonra şuralardan hissediliyor arkadaşlar. Şöyle yüz elli yüz altmışa geldiğiniz zaman o hızlarda biraz daha duyuyorsunuz. Ama böyle aşırı uğultu halini almıyor ama duyuyorsunuz. Mesela Golf sekiz, Focus dörtten daha iyi yalıtılmış bir otomobil. Bununla birlikte bu otomobilin motor sesi, ya motor yok gibi bir şey. Alt devirlerde sesi var. Dip gazlarda sesi var. O da yine çok naif yani. üç silindirli bir motor ama çok naif bir sesi var. Bak altı bin devirde bile ciddi bir sesi yok. Gerçekten motor sesi olarak ben bu otomobili beğendim. Çok güzel, çok az, çok yalıtılmış bir e, izolasyonu var motor tarafında. Görüş açıları gayet güzel. Aynalar çok büyük değiller ama açıları geniş arkadaşlar. O yüzden özellikle otoyol sürüşlerinde hiçbir probleminiz olmuyor. Sadece şehir içi sürüşlerinizde, dar alan park manevralarınızda aşağı tarafları, köşeleri görmeniz birazcık zor olabiliyor. Şimdi fren tarafına gelelim, ondan bahsedeyim. Frenleri güzel tutuyor. Ford'ların zaten eskiden beri frenleri hep güzel tutardı. Bu otomobilde de yine hakeza öyle güzel bir fren yapısı var. Fren yapısı güzel Ford'un ama bununla birlikte bir eksiği de var. Eksiği nedir peki? Özellikle durmak üzereyken A B S biraz hızlı devreye girebiliyor. Bir de fren pedalında yolda olan biteni hissediyorum. Bu e, benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Fren pedalı yolda mesela işte fren yaptım, buradaki görmüş olduğunuz çukurlar falan var. Onu çok hissediyorum pedalın üzerinde. Bu sürüş hissi seven kişiler için güzel olabilir. Ama bu otomobilde değil. Bu daha yalıtılmış bir Focus ya. Her şey güzel. Burası böyle belirgin olunca insanın çok hoşuna gitmiyor. Ama her şey böyle olsaydı onu farklı değerlendirdik tabii ki. Ama böyle bir durum söz konusu. Bir de frenlerden rejeneratif frenle bataryaları doldurduğu için fren dozajını bazen böyle kendisi ayarlayabiliyor. Mesela ben basıyorum, bir böyle yığıyor, sonra bir bırakıyor, biraz daha tutuyor mesela böyle. Onu ayarlarken birazcık belirgin yapıyor bunu. Bunu da ben hissettiğim için rahatsız olabiliyorum. Şimdi gelelim bu otomobilin yakıt tüketimine. Burada yol bilgisayarında karma tüketimde iki bin iki yüz elli kilometredir yedi litrelik yakıt tüketimi olduğu bana gösteriliyor. Bu aracın şehir içinde yakıt tüketimi yaklaşık sekiz buçuk ve on bir litre arasında. Şehir dışındaki yakıt tüketimi ise beş litre ile sekiz litre arasında. Şehir dışında ortalama göreceğiniz altı küsürler, altı buçuk, altı altılar. altılara da düşürebilirsiniz tabii ki. Şehir içerisinde de daha çok göreceğiniz dokuz litre bandında bir yakıt tüketimi olacaktır. Mild hibrit otomobiller tam hibrit otomobillere göre daha fazla yakıt tüketirler arkadaşlar. Sebebi de elektrikli motorlarının olmamasıdır. Yani sadece elektrikle gitmemeleridir. Mercedes tarafında mild hibritin gelişmiş bir versiyonu var. E Q Boost olarak adlandırılıyor. Onda da aslında e, elektrikli motorla götürmüyor da size. Sadece içten yanmalı motoru kapatıyor yelken moduna alırken. Motoru komple kapattığı için yakıt tüketimini düşürüyor. Böyle bir sistem var ama Focus'ta dediğim gibi sistem bu şekilde standart bir mild hibrit. Sadece kırk sekiz volt desteği var. O güzel. on iki voltla gelen arabalar da var. Artık biliyorsunuz voltajlar, kilowattlar bizim için çok çok önemli bir hale geldi. Bununla birlikte ön tarafta da bir tane aktarıcısı, kayış bazlı destekleyicisi var. Öyle bir mild hibrit sistem. Şimdi burada gazlayacağız Focus'la ve bu bir litre turbonun nasıl gittiğini göstereceğim size. Şanzımanımızda bir sport modu yok. Sport modu sadece şuradan yapılabiliyor. Şöyle sportu aldım ama manuel olsaydı daha güzel olurdu. Bir manuel versiyonun olması da buradaki geçişleri de gösteririm şimdi. Dip gaz yaptım. seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli. Güzel yürüyor değil mi? Hissiyatı güzel. Bence gidişi de güzel. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan ve yüz doksan beş. Çok güzel gidiyor gerçekten. Bu motorun performansı bu otomobilde kesinlikle Golf'e yakın arkadaşlar. Ama birlikte kapışsalar beraber böyle yan yana giderler uzun bir sürece, çok küçük farklarla. Performans olarak beğendim yani ben bu otomobili. Bunun T S I'lara göre en önemli dezavantajı o farkın olmasının sebebi de torku yüz yetmiş. Onlarda iki yüz Newton metrelik bir tork var. O yüzden daha iyi ittiri veriyor size. Şimdi e, bu otomobilin performansı segment için çok yeterli. Özellikle eski bir beş e, atmosferikleri, bir altı atmosferiklerine göre çok çok daha iyi bir performans var bir litre turbosuyla. Bu bir litre turbo motor Ford tarafında çok güzel anıları olan bir motor değil arkadaşlar. Sebebi de şu: bir litre turbo motorda hani halk arasında motor kilitlendi, motor arıza verdi, motor bitti e, gibi deyimler vardı. Bu bir litre turbo motorun daha önce gelen versiyonlarında ülkemizde şöyle bir sıkıntı oluyordu. Soğutma tertibatı nedeniyle motor hararet yapıyordu ve hararet sonrasında rektifiye olmuyordu. Ford tarafı, Ford yetkili servisleri de motor değiştiriyorlardı. Sandık motorla bunu tamir etmiş sayıyorlardı kendilerine. Bundan dolayı, bunun da maliyeti düşük değildi bu arada. Bundan dolayı bu motorun birazcık kötü bilinirliği var. Bundan sonraki süreçte nasıl bilinecek, bu arızalar olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama dediğim gibi böyle bir kronik problemi var. Bunun aynısı PowerShift şanzımanda da geçerli. Şimdi çift kavramalı şanzımanların tamamında mekatronik, yani şanzıman beyni ve kavrama arızası olabilir. Aslında bir arıza değil, bunlar tüketim malzemesi gibidir bunun içerisinde. Onlar tükenir ve değiştirirsiniz manuel şanzımandaki baskı balata gibi. Zaten iki tane manuel şanzımandan oluşur çift kavramalı şanzımanlar. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Ama buradan sonrasında bir problem var. Ford tarafının power shiftlerinde bir yazılım sorunu vardı. Ve Amerika'da bununla ilgili ciddi davalar görülmüştü. Ford Amerika'daki kullanıcılarına bazen sıfır otomobilde vermişti, böyle hükmetmişti mahkeme. Ülkemizde bununla ilgili bir dava yok ama bu otomobilin, bu PowerShift şanzımanın kavraması bittiği zaman değiştirdiğinizde yazılım problemiyle karşılaşabiliyorsunuz. En büyük sıkıntısı bu şanzımanın da bu. Ama bu söylediğim bir önceki nesil olan Focus üç ve üç buçuk için geçerli. dörtte henüz böyle bir şey görmedik çünkü bu şanzımanla ve bu motorla yeni geldi. Bundan sonraki süreçte ancak değerlendirebileceğiz bu durumu. Ee, ama dediğim gibi geçmişinde böyle kronik problemleri var. Focus dördün makyajcısının bütün detayları böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu otomobili bize temin ettiği için S L Oto'ya tekrar teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Benim beş yüz bin abone hedefim var arkadaşlar. Bu konuda da siz abone olmazsanız herhangi bir şey yapamam. Sizin abone olmanız lazım o hedefe ulaşmamız için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.